Selam dostlar, GameParodi kanalına hoş geldiniz. Yine bomba gibi videoyla karşınızdayız. Bugün yine farmlayacağız arkadaşlar ama farklı bir şeyler de düşünüyorum. Bakalım inşallah planlarımız tutar. Bir de bugün size bir sürprizim var. Belki biraz item değişikliğine gidebiliriz. İtemlerimizi yükseltebiliriz. Sonuçta G B birikti biraz. Bakalım güzel bir karakter haline getireceğiz çarımızı. İnşallah güzel şeyler yaşarız. Yine atlamayla başlayalım buradan. Burayı çok seviyorum bu arada, böyle atlamasını. Hop. Dostlar geldik sürprizimize. Ee, Ezer Pazarı biliyorsunuz. Onunla şu anda sohbet ediyoruz Discord'da. Ee, artık Arch Sword'umuzu yedi yapıyoruz. Artık yeter. Zaten sizler de yazıyorsunuz artık hani silahını bir değiştir artık diye. Vereceğimiz bunlar ya, fiyatlar çok düşmüş, inanılmaz. Traverse Pendant mesela iki buçuk G B'lere kadar düşmüş. Bir de bastığımız Blue Wing vardı. Bir de elimizdeki Arch Sword artı altı var. Bunların üzerine üç G B para vereceğiz ve Arch Sword artı yedimizi alacağız. Aklımdaki farklı şeyler de var. Takıları da değiştireceğiz. Bakalım güzel bir karakter haline gelecek mi? İzleyelim, görelim. İtemimizi alıyoruz. Trade'imizi atalım Ezer kardeşimize. Şöyle itemlerimizi teslim edelim. Şöyle üç G B'mizi de verdik. Arch Sword yedimizi alıyoruz. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Çok istediniz. Sonunda bana bu itemi aldırdınız. Elimiz parlayacak artık. Ee, Ezer Pazar'a buradan çok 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 teşekkür ediyoruz. Ee, bol pazarların olsun kardeşim. Eğer siz de bu tarz elit itemler ararsanız Ezer Pazar'a ulaşabilirsiniz. Ee, yani ben piyasaya baktım, gerçekten uyguna verdi diyebilirim. Ki zaten kendisi çok pahalıya almış bu itemi. E, bu item yani sekiz yüz elli M almış, bana yedi yüz yedi yüz elli M civarı geldi yani pazara bakarsak. E, güzel oldu. Devam edelim, sürprizlerim devam edecek. Tabii ki silah sizin gözünüzün önünde takacağım yani. Video olmadan takmam kesinlikle. Artık elimiz parlasın, bir fark yaratalım istiyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Yani ben de imrenmiyor değil, imreniyordum yani. Herkes artık yedi Arch Sword yaptı falan diye. Hani bizim de elimiz parladı artık.
Ee, güzel oldu. A P'mizi falan deneriz. Bir tane Traverse pendantımız gitti. Ee, sürprizim şu arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz deathvalley'de veya başka yerlerde takılırken yaratıkların vurması hem de e, P K dönmesi nedeniyle, çünkü önümüzdeki ay çok fazla P K dönecek ve bu H P ile bu defansla gerçekten imkansız. O yüzden bir item farklılığına gitmeye karar verdim. En azından elimizdeki Arch Sword'u yedi yapmayı başardık. Ee, buraya bir tane Vitality ne kalacağım şimdilik. E, Vitality Earning, Vitality yüzük yapacağım. Buraya da bir tane Holy Priest yapmayı düşünüyorum. Yani manamız biraz artsın, zaten S T R'si de var. Zaten Brawler's Earning'imizden hem defans hem de S T R on alıyoruz. Onu dengeleyecektir. Ee, bir de damage'lerime bakacağım. Eğer artı altı Arch Sword'la vurduğum damage'leri vurabiliyorsam bu kombini yapıp benim için yeterli. Çünkü ben farm yaparken kolay kolay, siz de biliyorsunuz, İlla ki karşılaştığımız insanlar olmuştur. Teke tek de ben kutu kimseye vermiyorum. Yani kombomu biliyorsunuz zaten, daha önceki videolarımda gösterdim. Hızlı bir kombom var. Ee, güzel oynuyoruz. Elimizden geldiğince daha da geliştirmeye çalışıyoruz kendimizi. Bakalım güzel olacak gibi böyle bir plan yaptım. En azından H P'miz, defansımız, manamız artacak diye düşünüyorum. Bakalım o itemi de alırken Vitality Neck arayacağım şimdi. Alırken yine de videoyu başlatırım. Olmadı bulamazsam farm'a geçeriz direkt. Diviner'a geldim, biraz dönmek istiyorum biliyorsunuz yani bu yaratıktan ben sürekli Epic Upgrade Scroll falan alıyorum. Bir de takı da atıyor yani, güzel takı atıyor. Biraz deneyelim, boşluğumuz var. Bugün pazar yani malum hafta sonu çok darlamalar başlar. Başlayana kadar biraz burayı dönelim. Hem de Arch Sword'umuzu deneyelim. Çok güzel vuruyor bu arada ya, çok şık. Ee, Vitality ne arıyorum bu arada, bulamadım. Herkes pahalı. Şu anda bize lazım diye pahalı. Genelde öyle olur biliyorsunuz. Ee, onun yerine bir tane H P dokuz pendant taktım. Zaten Vitality Ring'le Vitality Earning'imiz var. Birer tane yüzük ve küpeyi takipçimize sattık bu arada. Yabancıya gitmedi. Uyguna verdik. Zaten ben öyle yapıyorum biliyorsunuz. Yani takipçim diyene kıyamıyoruz. Uyguna veriyoruz itemleri. Bakalım biraz dönelim burayı. Aynı zamanda biraz daha vakit geçsin. Vitality ne arayalım. H P'miz şu an iki bin dokuz yüz elli bir. Defansımız S C'li beş yüz yirmi yedi. Güzel aslında. Ee, daha da artacağız tabii ki. Pendant gelince altmış defans gelecek oradan. Bakalım neler yaşayacağız görelim. Biraz da burada farmlayalım. Belki pendantı droplarız. Ne diyorsunuz? Vallahi Diviner kesiyordum. Geldim birazcık hani boş burası. Baktım böyle elemanlar savaşıyor filan arkadaşlar. Geldim valla bir tane mi iki tane mi ne kestim. Hatta şöyle gösterebilirsem. Yani az kestim. Mini aldık yani yine. Güzel kıtladık. Devam. S C'miz bitiyor artık. Bayağı gezdim. iki üç tane Undead döndüm. dört beş tane Cyclops döndüm. Nitekim Cyclops'tan mini aldık gün içerisinde yine. Hem de üç, bir tane mi ne iki tane mi öyle bir şey kestim. üç olmamıştır yani. Kestim aldım drop'u. Ee, buradan da hep çöp aldım. Hatta kasaya atmak zorunda kaldım. Bir ara stat sıfırladım çünkü H P verdim. Kapışma vardı. Ee, kapışmada kestim herkesi. Öyle diyebilirim yani darlayanları. Ee, şu son yaratığı da kesip bitirelim. İki tane Epic Upgrade Scroll'umuz var. Dediğim gibi kasaya attım. Bir tane Warrior kollukla bot geldi.
Şimdi şey ismi kamera geldi. Meşhur item. Solo dungeon'dan bile bunu arıyoruz. Çöpleri satacağım. Çok bir şey yok yani, en azından bir tane mini almış olduk bir buçuk saatte falan. Yeterli bizim için. Şimdi biraz mola vereceğim. Moladan sonra zaten saat yirmi sıfır sıfırda e, Fortress etkinliği var. Ona gireceğiz. Ondan sonra bakalım farmlarız, takılırız kafamıza göre. Fortress etkinliğine girmeyi başardık. Geç çekti ama partiye bakın, dört priest dört okçu mu ne, öyle bir şey yani. Çok garip bir parti. Karşı taraf da öyle herhalde. Karma değil yani. Ee, eşit sayı değil. Bakalım nasıl olacak, görelim. Oynayalım biraz bakalım. Kazanırız belki. Neden olmasın? Şöyle isim verelim. Devam. Böyle bir şey yok ya. Tek başıma tank oldum. Adamları kestiriyoruz. Yapacak bir şey yok. Şöyle ben keseyim hatta. Kestim. Güzel. Ya bu int B P çok güzel yalnız ha. Adamlar hep ben kesiyorum. Çok güzel oluyor. Beni tanklıyorlar falan arkadan. Önde duruyorum. Ok, bizim okçular arkadan oynuyor. Bilerek açtım videoyu. Çok güzel ya. Çok eğleniyorum şu an yani. Bir kür almam lazım. Kür aldım mı ölmüyorum kolay kolay. Şu an hepsi bana vuruyor okçuların neredeyse. Şöyle bir torment atalım buraya. Bakın kür aldıktan sonra da can fulleniyor. Çok güzel yani. Çok güzel. Şuna vursak. Öldürtmeyin lan beni, tutun. Ok yağıyor ya resmen. Böyle bir şey olabilir mi? Öldü. Çok güzeldi. <laughs> Kalkanın arkasında öldü. Şu karıyı da keser miyiz? Kürümüzü alalım. Şöyle vuralım. Şu okçuya vursak. Olabilir aslında. Beni tutun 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 tutun. Partiye herkes beni tutsun. Şuna bir de battık. Kürümüzü almamız lazım yoksa öleceğiz. Çok güzel. Kitleme artık işte. Atak kırma atıyorlar ya. Düşünsenize Int Priest'ta atak kırma. Gel lan buraya. Bir de atalım sana, seni keselim. Şöyle. Ölme Çar, ölme be. <laughs> Çok tatlı yalnız ya. B P'ler falan vurunca öldüm. Okçulara ölmüyorum da. Neyse devam. İnşallah kazanırız. Kaybetsek de sıkıntı yok. Çok eğlenceli. Vallahi kazandık. Çok güzeldi. İnanılmaz kapıştık. Ya çok adam kestim bu int halimle. Int Priest da çok güzel adam kesiyormuş. Bilginiz olsun. En önde durdum. Resmen ölmedim. Bir iki kere falan öldüm ama aşırı kulelerin vurmasıyla, çok içe girmeyle en keyif aldığım Fortress etkinliği buydu.
Başardık. Ee, direkt monoyu ve sol monoyu kestik. Bu orta mono yüz veriyor biliyorsunuz puan zaten. Bakalım savaşalım ne olacak görürüz. Kutu alırız inşallah. Maalesef kaybettik. Yapacak bir şey yok. Elit chest aldık. O da güzel. Yani en azından bir on M ediyor diye biliyorum. Olsun. Bir dahakine Royal alırız, kazanırız. Devam edelim. Şimdi itemimizi de alıyoruz. Eksik itemimiz pendantımızdı biliyorsunuz. Bütün itemlerimizi yine yaptık. altmış yedi M anlaştık arkadaşımızla. Herkes yetmiş seksen üstü diyor. Vitality'neki alalım. Ee, deneyeceğiz bunu. Öncelikle arkadaşımıza teşekkür edelim. Videona selam. Hayırla kullan kanka demiş. Aleykümselam kardeşim. Teşekkürler. Denemesini yapalım bakalım. Ee, ne olacak? Şimdi iki bin dokuz yüz elli bir canımız var. Defansımız beş yüz yirmi yedi. Bunu taktığımızda iki bin dokuz yüz doksan sekiz canımız var ama defansımız beş yüz seksen yedi çünkü bakın set item bonusta ne yazıyor? Weight'i boş verin iki yüz elli ama defans altmış. Yani travel sette yüz H P vardı, kırk defans vardı. yüz H P yerine yirmi defans geldi gibi diyebiliriz. Aynı zamanda ben pendant, dokuz pendant taşıyacağım. Yani bunun dokuz S T R olanı takacağım. Bir yandan üzerimizde bulunacak. Bir yandan vitality'ler var biliyorsunuz. Bunların yanında sekiz S T R veya tekrar yedekte bir travel, e, küpeyle yüzük yaparız. İtem yapmak için sattık biliyorsunuz. E, karakter güzel oldu bence. Yani S C'liyiz şu an, üç bin canımız var. Yani S C'siz üç bin beş yüz canı göreceğiz arkadaşlar. Çok güzel bence. E, atağımız da şöyle söyleyeyim bin sekiz yüz altmış dokuz. Arch Sword artı altı ile atağımız bin sekiz yüz kırk beş olması gerekiyor. Yani yirmi dört atak daha geldi. Yanlış matematik yapmadıysam. Aynı zamanda H P'miz, manamız, iki bin manamız vardı, iki bin iki yüz oldu. Defansımız yükseldi. Bir de üç yüz A C değiliz. üç yüz A C olunca burası altı yüz otuz yedi olacak yani. Güzel. Devam edelim. Farmda bakalım farkını görecek miyiz? Rock'lara daha çok vuracak mıyız Flame Rock'a? Bakalım izleyelim görelim. Dostlarım yanımda Adven var. Adven kutu topladı biraz. Azıcık da ben topladım. Biraz pintilik ettim evet ama item topladığım için para lazım biliyorsunuz. Ee, bir tane yüzük alacağım hatta onu söyleyeyim. Şuraya bir tane Holy Priest Ring almayı düşünüyorum. Hani defans H P'si olduğu için. Kırıyor şu anda kendisi. Drop alırsa aşağıdan yansıtacak. Alamazsa yansıtmayacak. E, belki şans bizden yanadır. Kırmamızın amacı craft materyali atıyor, atıyor biliyorsunuz. Bu craft materyallerini biriktiriyoruz biz. İlerleyen zamanda craft açıldığında lazım olacak zaten. Hani düşerse zaten görürsünüz. Yavaş yavaş kıralım. Iron Hammer nedir ya? Bunu atma bize. sekizi var bunun bizde. Bu ne kırışır. Hmm.
Bu ne ya? Na- narın şeylerinden çıkan şeyleri atıyor resmen. Ya bunu atmaması lazım. Ama bir mini almışlığımız var. Bu neymiş? Raw chicken mı? Bu ne tavuğuyum? Tavuk mu bu? Pişmemiş tavuk gibi bir şey almış. Onu nereden buldun, onu aldın ya? <laughs> Aha. Bu ne? Awards Layoff. Evet. Bak bir tane craft materyal almayı başardık. Bu şu an değersiz gelebilir gözünüze ama ileride bu gerçekten değerli olacak. Bu itemlerle craft eşyalar yapabileceğiz. Gerçekten çok değerli olabilir. Bunları biriktirin. Şu an hani zaten alıcısı çok fazla çıkmıyor. Tabii koleksiyon yapanlar, biriktirenler alıyor bunları. Ama yine de ben satmıyorum. Kasada da biriktiği için onları da göstereceğim sonra size. Kıralım bakalım bir tane daha. Aha. Bu neymiş? Arius Blessing. Bunu ilk defa gördüm bak. Bunu ilk defa gördüm. Hatta Adven'e yansıtalım bunu. Yani ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa gördüm. Kimse de görmedim. Ee, bakalım para eder herhalde. Şunu da yansıtalım da. O da şimdi kendisi de Adven'de yayında bu arada. Ha, o bir şey alamamış sanırım. Atmadı. Bir de bunu attı. Ee, iki tane. Neyse iki tane craft itemi iyidir. Güzel ya ki ileride bunlardan çok para kazanacağız. beş M falan harcadık ama. Hatta beş dedi dört M harcadık, iyi oldu. Devam. Undead King geldim, bir tane kestim. S C'miz yeni zaten. Bakalım inşallah bir drop gelir. Advent de olacak, tek tek kesiyoruz. Yani parti yapmayacağız. Hangimize drop atarsa işte bakalım. Şansımızı deneyelim. İnşallah güzel bir drop gelir. Arch Sword aldım beyler. Ee, arkadaş V S istiyor. V S atarız onunla ama önce onu bir göstereyim dedim. Yani S C'mizin on sekiz dakikası kaldı. Arch Sword güzel oldu. Bakalım süper. Devam edeceğiz tabii ki. Belki bir drop daha gelir. Gelmesi de sıkıntı yok. S C'mizin sonuna geldik. Şöyle silelim. Ya tam bir saat daha döner miyim bilmiyorum. Üçlüye geçtim. Beşler doldu. Ee, döner miyim açıkçası bilmiyorum ama deneyeceğim şansımı. Dönmeye çalışacağım. Yani drop gelse videoyu başlatırım. Saatimizin sonuna geldik. Ee, Undead King'i bitirdik. Bir tane Epic Upgrade Scroll'umuz var. Söyleyemedim ya. Neyse. Bir tane Unique Upgrade Scroll'umuz var. Bunu söylemeyi başardım. Bir tane Dark Sword almıştık biliyorsunuz. Şunu da basarız zaten full plate. Güzel. Yani iki saat falan döndük. Ee, şuradan bir otuz M gelir. otuz iki M, otuz iki buçuk M civarı. Coins zaten hesabı yapmıyoruz. Yani iki saatte otuz iki buçuk M, ortalama on altı M diyebiliriz. Harika. Devam. Dostlar geziyordum. Vallahi bir tane Undead King kestim. Bir tane. Bakın dört tane sayakta. Bir tane kestim ya. Hatred Blade geldi. Demek ki karşıda kesmek lazımmış ya. Bizim slotlar dandik. Karşının Undead King'leri gerçekten drop atıyor. Baksanıza şuna. Süper oldu ya. Devam. Vallahi S C bitene kadar buradayım. Keseceğim bu slotu.
Kestik biraz da maalesef ki R P R geldi. Bakın yanmak üzere yani silah. Town atıyoruz. Hatta kürümüzü alalım. Ha, geldik buraya direkt e, Hatred Blade'imizi dropladık. Kaçıyoruz gibi bir şey oldu. Belki biraz daha turlarım bilmiyorum. Belki saladabilirim. Yoruldum çünkü biraz. Eğer turlarsam yani bir şeyler gelirse yine video başlatacağım. Undead King'e geldik. Adven var yanımda. Biraz dönmeyi planlıyoruz. Yani drop gelir mi bilmem tabi ama inşallah güzel bir drop alırız. Şanslıyız bu aralar biliyorsunuz. Güzel droplar alabiliyoruz. Devam. Vallahi geldik dediğim gibi dönmeye başladık. Çok vakit geçmedi üzerinden. Varsayt aldık. Varsayt alırken de öldüm bu arada. Bastılar falan ama canları sağ olsun. Drop aldık sonuçta. Ee, daha S C'mizin otuz iki dakikası var. Buff almaya başladım Advent'den. Malum daha iyi. Ee, üç bin beş yüz canımız oluyor. Varsayt bir tane de bir upgrade scroll atmış yanında. Süper. İkisini de bana gelmiş bu arada. Devam. Süper oldu. Aynen devam. Dostlar farmı salıyorum çünkü çok darlama geldi. Bir de kolsuz arkadaşlar mıdır nedir anlamadım, çözemedim yani. Geliyorlar son vuruşu yapamıyorlar. Kaç kere öldüm bakın doksan beş nokta doksan dörde düştü karakter ya, önemli değil eksi ama. Yani P K atıyorsunuz madem B P alın benden, X P niye alıyorsunuz kardeşim ki önemli değil. Ee, çok darlanma başladı normal. Şimdi, şimdi yarım saat içerisinde sağ battle pointler sıfırlanacak arkadaşlar. Bir ay boyunca herkes sürekli P K atacaklar. Bayağı yanacak buralar yani öyle söyleyeyim ben. Çok fazla P K'cı giriş yapacak şu anda. Herkes onu bekliyordu. Ee, bir ay boyunca bir ayın sonunda on iki bin beş yüz birinciye, ondan sonra öyle silsilesiyle devam ediyor. Forumda zaten paylaştılar. Siz de kontrol edebilirsiniz. Ee, o yüzden çok fazla P K dönecek. Özellikle ilk gün, ilk günün günü olmaz deyip herkes yardıracak diye düşünüyorum. Burada durulmaz. Biraz mola vermeyi planlıyorum. Moladan sonra Haggard'a geçeriz olmazsa. Orada devam ederiz. Zaten farmımız güzel yani bir problem yok. Drop alabiliyoruz. Devam edelim. Geldik Haggard'da Archdemon'a. Bir takipçimiz ricada bulundu. Hani Archdemon'u dener misin diye. Denemek istedik biz de. Ekibimiz var. Rahat dönüyoruz ama çok arasında <laughs> dağlar kadar yol alan bir slot. Ee, beşli bir slot. üçe iki karşılıklı. Bakalım dönelim biraz. İnşallah güzel bir drop gelir de e, en azından serverımıza, oyunumuza bir tane daha farm slotu katmış oluruz. Sizler de gelirsiniz burada farmlayabilirsiniz. Çünkü genelde boş olan slotu siz de biliyorsunuz. Nadir dönen insanlar oluyor. Onlara da sormadıydım yani ne drop atıyor falan. Muhtemelen aynıdır dropları. Bakalım inşallah bir drop gelir. Bir saatin sonuna geldik. Henüz bir drop yok. Atıyor. Chest plate falan atıyor elit. Başka da bir şey yok. Yani belki drop gelir bilmiyorum. Bir saat daha deneyeceğiz. Bir saat daha deneriz. Herhangi bir şey gelmezse salarız biliyorsunuz. Zaten bir slotun hakkı iki saattir yani. Devam.
Tam videoyu kapattım. Varsite geldi. Vay, güzel oldu. Drop atıyormuş demek ki slot. Bakalım, güzel. Devam edeceğiz bir saat daha. İkinci saatimizin de sonuna geldik. İlk saatte Varsite almıştık biliyorsunuz üstümüzde. Çöpler möpler aldık ama yani herhangi bir drop maalesef ki gelmedi ekstra. Atar mı? Bence atar. Yani ilk saatte Varsite aldığımız bir slot, özellikle mesela Grim Reaper'da saatlerce dönüp alamadığımızı biliyoruz. Bu slot yine denenir. Tekrar deneyebiliriz burayı. Şimdilik bitireceğiz. Bakalım başka şeyler deneriz, başka bir şeyler yaparız, oralara geçeriz. Güzeldi ama fena değildi. Drop gördük en azından. Hiç dropsuzluktansa bir tane Varsite iyidir diye düşünüyorum. Gelelim hesap kısmımıza. Bugün çok şanslıydık. İlk girdiğimiz yaratıklardan drop aldık. İşte Cyclops olsun, işte Undead King olsun. Undead King'i daha önce döndük tabii ki ama Arch Sword almıştık. Sonra biraz da gezerken dönmek istedim. Daha doğrusu karşı tarafa gittim yani. Lunaskar'ı geziyordum. Gezerken bir tane keseyim dedim. Şansa yani. Hatred bilet aldık. Çok güzel oldu. O da bizim farmımızı çok etkileyen bir şey biliyorsunuz. Çünkü çok değerli, kıymetli bir item. E, yetmiş beş M gibi değeri var. Arch Sword'u da koydum otuz M'e. Mino'muzu koydum on beş iki yüz elliye. Bir de chestlerimiz var. Etkinliklerden kazandıklarımız. Bunları da satacağız tabii ki. Ee, bir de Varsite vardı biliyorsunuz. Adven'le birlikte çıkardığımız otuz altı M'miş. on sekiz M bize pay geldi, oradan satmış. Onu buraya koydum. Ee, bir de Archdemon'dan gelen, e, bir pay olacak. Oradan beş altı M gelecek. Ben beş M olarak hesapladım. yirmi üç M koydum buraya. Yani yüz otuz bir, yirmi üç, yüz elli dört M para yapar. Hadi diyelim dört M'de masraf o bu şu. Hani yüz elli M diyelim buna. Hani sadece bir günde kasılan bir para. Diğer güne atladık evet ama sadece bugün Arch, Archdemon dönebildik. Yani çok fazla farm atamadım çünkü sahalar sıfırlandı, sürekli P K var. E, Haggard'da da çok uzun süre kalamıyoruz. Sıkılıyor arkadaşlar. Herkes sıkılır. E, çünkü ekstrem dropları yok. İşte deathvalley'de biliyorsunuz takı dropları olabiliyor. E, seviyorlar onu da arkadaşlar. Yani bugün çok farm yapamadık ama yarın bomba gibi farm yapacağım. Zaten videoda olacağız onda da. İnşallah daha güzel droplar alırız. Şansımız inşallah yaver gider. Ya şu artık solo dungeon'dan, grup dungeon'dan gerçekten bir drop görmek istiyorum. Atmıyor ya. Gerçekten atmıyor. Hani bana atmıyor. Benim klanımda şu an on altı tane insan var. Bu on altı tane insandan bir tanesine de atmaz. Hepsiyle konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Hani başladığından beri doğru düzgün bir drop alamadık diyorlar. Ya bir G B'lik bir şey at bize, iki G B'lik at ya da elli M'lik at, elli M'lik. Yok yani, bize drop atmıyor. Neyse. İlla ki bir gün o drop'u alacağız. Bugün de yüz elli M'le kapatalım. Çok güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Umarım siz de beğenirseniz. E, beğenirseniz videomu abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın dostlarım.